Galleria Ataköy'ün kapalı otoparkında yer alan araç yıkama ve araç koruma sistemlerinde tecrübeli kadrosuyla misafirlerine hizmet veren Galleria Oto Yıkama, alışveriş merkezi, sinema ve marinadaki her konuğun araçlarını güvenle teslim ettikleri bir adres.
Biz 9 yıldır Galleria'da, Galleria AVM'de oto yıkama ve koruma sistemleri üzerine hizmet vermekteyiz. Altın bakım, boya koruma, detaylı temizlik, seramik kaplama, nano kaplama, kaput koruma, vinil koruma, cam filmi dediğimiz olayları burada, işlemleri burada yapıyoruz.
Peki Galleria Oto Yıkama'da otomobillerin iç dış yıkaması ne kadar sürüyor?
Yıkama süresi 15 dakika, kurulama süresi de 15 dakika olmak üzere yarım saat içerisinde teslim edilebilme olayı söz konusu.
Son dönemlerde oto yıkamacıların sayısı gitgide arttı. Ancak Galleria Oto Yıkama tecrübesi ve özenli çalışmasıyla kendini diğerlerinden ayıran özelliklere sahip.
Bu işin esas önemi bu şuradan kaynaklanıyor. Ziebart Tidycar Otokoruma Sistemleri 93 senesinde İstanbul'a gelip franchising sistemi uygulamıştır. Biz aslında yaptığımız işte Ziebart kökenli olduğumuz için yaklaşık 13 seneye, 14 seneye yakın Ziebart olarak bu işi yapmış bir bünyeye sahibiz. Oto yıkama çok basit gibi bir şey görünebilir. Aslında otomobil yıkamak bir sanattır. Yani bunu yıkama esnasında suyu vurma şekliniz, tabancayı tutulma şekli, köpük dediğimiz yani cilalı köpük kullanılıyor şu anda bütün her yerde. Köpüğün atılma şekli, arabanın işte belirli noktalarının temizlenmesi, artı depo suyu gibi bir olayla arabanın yıkanmaması lazım. Depo suyuyla arabayı yıkadığınız zaman kireç olayı fazla olduğu için bu kireç arabanın kurulama esnasında üzerinde kurur ve vinil aksamlarında çelik dışındaki jant veya beyaz görünümü dediğimiz yerlerde, bu yerlerde zaman içerisinde eğer aynı yerde devamlı arabayı yıkatıyorsanız problem yaratır. Yani yaklaşık 3000 metrekarelik bir yere sahibiz. Ki bu Türkiye'nin en büyük oto yıkama alanı olarak düşünülen bir yerdir. Dünyada hemen hemen 3. veya 4. sıraya geliyoruz. Bildiğim kadarıyla Detroit'te ve Arabistan'da buna benzer, bizden daha büyük olmak şartıyla bu yerler var. Türkiye'de de en büyük olduğumuzu araştırmamız sonucunda öğrendik.
Galleria Oto Yıkama koruma işlemlerinde de dünya markalarını tercih ediyor.
Koruma sistemlerinde Meguiar's ürünleri kullanılmaktadır. Meguiar's'in seçmemizin nedeni de belirli bir zaman içerisinde her ürünü olmamak şartıyla Boya koruma sisteminde, çizik giderici sisteminde, cila sisteminde, petlerinde biz Meguiar's ürünleri kullanıyoruz.
Teoman Bey işletmelerinin hizmetlerinden bahsetmeye devam ediyor. İşte boya koruma sistemlerinden birisi olan nano koruma.
Nano koruma arabanızın üzerinde kullanılan boya koruma sisteminin geliştirilmiş bir halidir. Nano koruma, boya korumanın çok üstü olduğu için normal boya korumanın bir yıla yakın aracın üzerinde muhafaza ettiğini, ultraviyole ışınları, asit yağmurları, reçine veya kuş pisliğini koruduğunu bu ispatlı bir şekilde ortaya konmuştur.
Bir diğer koruma şekli de seramik kaplama.
Bu 5 yıllık bir koruma sistemidir. Her yıl ücretsiz olarak bakımı yapılan bir sistemdir. Diğerlerine nazaran tabii ki fiyat farklı olan bir olaydır. Ama arabanızı ilk aldığınız veya daha sonradan yaptırabileceğiniz ultraviyole ışınları, asit yağmurları, reçineye, kuş pisliğine karşı mukavemeti daha fazla olan bir üründür.
Ve tüm aracın kapsamlı şekilde temizlik ve boya bakımının yapıldığı altın bakım.
3 sistemin bir araya gelmesinden olan bir sistemdir. Bunun içerisinde detaylı temizlik dediğimiz, yani aracınızın motoru, tavanı, tabanı, bagajı, sizin gözle görebileceğiniz, yani müşterinin gözle görebileceği veya göremeyeceği kanal ızgaralarına varıncaya kadar temizlik sistemidir. Boya koruma dediğimiz sistemde arabanızın dış yüzüne uygulanan yüzeysel çizikleri alındıktan sonra cila, cilanın üzerine hale giderici, daha sonra da koruma dediğimiz, yani aracın hem parlaklığını muhafaza etmesi açısından hem de ultraviyole ışınlarının, asit yağmurlarından korumasını sağlayan bir sistem uygulanır. Üçüncü olarak koltuklara, deri olanlara, araç içerisindeki deri koltuklara vinil koruma dediğimiz, yani deri besleyici artı deriyi koruyan bir sistem uygulanır. Kumaş olan koltuklara da vinil korumada aracın kumaş olan kısımları koruma yapıldığı zaman da herhangi bir şey döküldüğü zaman kahve olabilir, çay olabilir. Bunu ıslak bir bezle sildiğinizde çok iyi bir netice aldığınızı, lekenin kalmayacağını görürsünüz.
Galleria Oto Yıkama, araçlar için birinci sınıf boya bakımı, hızlı, özenli iç ve dış temizliğiyle konuklarının hizmetinde.